Dostlarım selamlar. Bugün bomba gibi bir konuyla karşınızdayım. Cumhuriyet Halk Partisi'nin İstanbul İl Başkanlığı'na kayyum atandı. Öncelikle bu tarz videoların gelmesi için beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın lütfen. Cumhuriyet Halk Partisi'nin 8 Ekim 2023 tarihinde İstanbul'da gerçekleştirdiği 38. olan İstanbul İl Kongresi mahkeme kararı ile iptal edildi. Artık bu kesin karar. Partinin İstanbul İl Yönetimi ve delegeleri görevden alındı. Onun yerine geçici bir yönetim, kayyum atandı. Ekim CHP İstanbul İl Kongresi'nde Bahçelievler İlçe Başkanı Özgür Çelik, eski İl Başkanı Cemal Canpolat'a karşı yarıştı ve 342 oyla il başkanı seçildi. Canpolat ise 310 oyda kaldı. Ezici bir üstünlükle Özgür Çelik seçilmiş oldu. Kongre İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı'nın da Ekrem İmamoğlu'nun da desteklediği Özgür Çelik'in kesin zaferiyle sonuçlandı. Ama burada şöyle bir sorun oldu. Her seferinde oylamaya hile karıştırıldığı iddiası ortaya atıldı. Kongrenin iptali için İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı bir dava dosyası hazırladı. 45. Asliye Mahkemesi'ne bunu sundu ve dava görüldü. 14 Ağustos 2025'te Cumhuriyet Halk Partisi üyesi Özlem Erkan bu mahkeme üzerine Özgür Çelik'in ve mevcut il yönetimi hakkında bir iddianame hazırlamasına karar verdi. İddianamede Çelik'in yanı sıra Beyoğlu Belediye Başkanı İnan Güney, Beşiktaş Belediye Başkanı Rıza Akpolat ve diğer 7 parti yönetici hakkında da seçime hile karıştırıldığı gerekçesiyle 1 yıldan 3 yıla kadar hapis cezası talep etti. Yani bu demektir ki Cumhuriyet Halk Partisi'nin genel yönetimi de tehlikede. Yani bunu açıkça söyleyebilirim. Mahkeme 2 Eylül 2025 tarihinde verdiği kararla 8 Ekim 2023 tarihli kongrenin iptaline, Özgür Çelik ve mevcut il yönetiminin görevden alınmasına, tam 196 delegenin tedbiren görevden uzaklaştırılmasına. Yani bir sonraki seçimlerde de bu delegeler oy kullanamayacak. Devam eden kongre sürecinin durdurulmasına hükmetmiştir. Yani dostlarım, açıkça da bunu söyleyeyim. Önümüzdeki Cumhuriyet Halk Partisi kongre seçimlerinde de bir şey olacak. Bir baskı olmuş olacak. Bu karar İstanbul İl Seçim Kurulu, Sarıyer 1. İlçe Seçim Kurulu ve İstanbul Valiliğine bildirilmiştir. Ancak kongredeki tüm kararların hükümlerinin durdurulması talebi de reddedildi. Kararın itiraz edilebilir olduğu belirtildi.
Kabul edilen kısımlar için ve bomba kısım işte burası. Kemal Kılıçdaroğlu'nun has adamlarından olan Gürsel Tekin İstanbul İl Başkanlığı'na geçici olarak resmen kayyum gibi 5 kişiyle atandı abi. Bu heyette Gürsel Tekin'in yanı sıra Zeki Şen, Hasan Babacan, Müjdat Gürbüz ve Erkan Nersap da yer aldı. Bunlar tamamıyla Kılıçdaroğlu'nun adamları. Ama şöyle bir sorun var. Gürsel Tekin 13 Şubat 2024'te Cumhuriyet Halk Partisi'nden istifa etti. Bu da yani sen istifa etmiş adamı niye kayyum olarak Cumhuriyet Halk Partisi'ne atıyorsun? Böyle ciddi bir tartışma oldu ülke genelinde. Tekin görevi kabul edeceğini belirtti ama Cumhuriyet Halk Partisi de bence haklı olarak bu durumu sert bir şekilde eleştirdi. Parti içinden birisini at abi. Özgür Çelik yaptığı açıklamada kendilerine resmi bir tebligat ulaşmadığını söyledi. Süreci anlamaya çalıştıklarını ifade etti. Yani o da bizim gibi anlık olarak haberdar olmuş oldu diyeyim. Özgür Çelik işte biraz slogan attı. Cumhuriyet Halk Partisi halkın partisidir, halkın evidir, baba ocağıdır, teslim alınamaz. Abi sen o zaman niye şaibe bırakıyorsun? Savcının eline delil veriyorsun. Partiye sahip çıkacağını belirtiyorsun ama seçimleri tam anlamıyla demokratik yapmamışsın ki savcının elinde delil var abi. Cumhuriyet Halk Partisi Genel Kurulu Özgür Özel başkanlığında olağanüstü bir şekilde toplanma kararı aldı. Özgür Özel de diyor ki siyasallaşmış bir yargı operasyonu. Yani AK Parti suçu Cumhuriyet Halk Partisi'ne atıyor. Cumhuriyet Halk Partisi de AK Parti'ye suçu geri yolluyor. İki taraf da birbirini suçluyor abi. Özgür Özel diyor ki 2 yıl geçmiş aradan birkaç meczubun iftirasıyla yargı Türkiye'nin son seçimlerinde birinci partisine ve onun İstanbul İl Kongresi'ne darbe yapıyor. Ama abi o zaman sen de savcının eline diyorsun ki hükümet operasyon yaptı. O zaman hükümetin eline hamle verme, fırsat verme. Gürsel Tekin'in kayyum görevini kabul etmesi nedeniyle Cumhuriyet Halk Partisi'nden tekrar ihraç edileceğini ve kayyumlara teslim edilemeyeceğini belirtmiş. Ayrıca kararın 39. olan il kongresi öncesine denk getirildiğini savunuyor. Yani burada diyor ki sen benim biliyorsun ki seçimim var. Burada seçimden öncesinde bana baskı uygulamaya çalışıyorsun diyor. Dostlarım özetle bu İstanbul İl Kongresi ülke seçimlerini de etkileyebilecek bir yer. Biliyorsunuz İstanbul sonuçta ülkenin çeyreğini etkiliyor.
Nüfusun %25'inden fazlası İstanbul'da ve iki tarafta iktidar da muhalefet de diyor ki İstanbul'u alan Türkiye'yi alır abi. O zaman biz bu İstanbul İl Kongre seçimlerini detaylı bir şekilde takip etmeye, sizi bilgilendirmeye devam edeceğiz. Burada iki taraf da birbirini suçluyor. Kim haklı bunu anlamaya da devam edeceğiz. Siz de bu tarz videoların devamının gelmesi için bu benim için cidden önemli. Like atmayı, abone olmayı, yorum yapmayı lütfen unutmayın.